Selam arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bugün sizlere kamera arkasından eşlik edeceğim ben. Sağ tarafımda eşim, sol tarafımda babamı görüyorsunuz şu anda. Ben onlara birkaç tane soru soracağım. Şimdi soruları hazırladım. Bakalım hangisi beni daha iyi tanıyor? Hep birlikte onu öğreneceğiz. Hazır mısınız?
Evet, daima.
Sizden yorum alalım Erkan Bey. Hazır mısınız?
Hazırım, evet. Bekliyorum.
Bileceksin yani.
İnşallah.
Babacığım sen?
Hazırım.
Pembe kaleminle çok güzel görünüyorsun.
Ne yapalım?
Tamam, o zaman kalemler çıksın. Başlıyoruz.
Evet, başlayalım bir dakika.
Kopya çekmek yok. Çekene ceza yazarım. Kolaydan zora doğru gidiyoruz. Birinci sorunuz. Doğum tarihim. Gün, ay ve yıl olarak lütfen.
Saat de olabilir acaba?
Değil mi Osman? <laughs> Saati biliyorsanız yazabilirsiniz yani. Kaldırma. Aynı anda.
Evet, ben tamam.
Bitti mi baba? 3, 2, 1. 10, 07, 1994. Kışlık vakti saat. Oo vay. Baba o ne?
Yanlış yazmışım. 1-0 var.
10, 09 ne?
7 yazacaktım.
9 ne? 9 Eylül'de mi doğdum ben?
Temmuz'da doğdum.
1-0. Ay inanmıyorum ya.
Tüh.
Bu videonun sonunda inşallah küsmeyiz birbirlerinizle. Saatine kadar yazmış çocuk. İkinci soru.
İyi.
Artık bu soruyu bilmeyen yok zaten. Benim takipçilerim bile bilir. Yani bilmezseniz artık bir şey demiyorum. En sevdiğim renk. Hazır mısınız?
Tamam.
3, 2, 1. Turuncu. Aferin size. İkisi de turuncu yazmış. Alkışlıyorum yani. Üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Evet, gelsin.
Hazır mısınız?
Hazırız.
En sevdiğim mevsim. Evet, Erkan biraz düşündü.
Evet, tamam.
3, 2, 1. Sonbahar. Babam bildi. Nasıl ilkbahar? Ben yağmuru çok seviyorum diyorum sana sürekli. Yağmurda yürümeyi çok seviyorum diyorum.
Kendinle karıştırdın galiba.
Ben yazı severim.
Kaç kaç oldu Osman? 3 soru sorduk.
1-1.
İkimizin de birer yanlışı var.
Aynen. 1-1 diyelim biz ona. Tamam. Şimdi geliyoruz en kritik soruya. Baba senin kesin bilmen lazım. Senin de kesin bilmen lazım.
Soruyu görelim.
Sözlendiğim tarih.
Patladılar.
Suratı değişti. <laughs>
Beni verdiğin gün. Yani bunu bilmiyorum deme bana. Düşünüyorlar.
Abla video sonunda küseceğin tarafı seç.
Ciddi ciddi düşün. Sen niye düşünüyorsun? Sözlendiğim yüzüğe bakıyor. Sana inanmıyorum ya.
Oo, kopya çekiyor.
Hayır, yüzükte nişan tarihimiz yazıyor.
Yani
Oradan bakamaz.
Tam nişan tarihi buysa.
bir sene geriye gel.
Bir sene değil.
Bulamaz, öyle imkanı yok.
Süreniz doluyor.
Yok, bende yok cevap.
Nasıl yok baba, beni verdiğin tarihi nasıl bilmezsin?
Unuttum ben.
Ya aynı orada oturuyordun hatta.
Biliyorum.
9. aydı galiba. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Çok, çok masum oldular var ya.
O zaman bu soruyu geç. İkimiz de bilemedik. İkimiz de eksi.
Hayır, yazın sallayın bir şey bakayım neye sallayacaksınız yani. Belki ayı tutturabilirsiniz. Ya sözlendiğimiz tarihi nasıl bilmezsin? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an şok.
Evet, ben tamamım.
Kaldırın bakayım ne yazdınız.
Bir saniye ya.
<laughs>
Dur. Şuraya da
<laughs> Ne yapıyorsun? Resim mi çiziyorsun?
Resim çiziyor <laughs> Cinali.
4 yıl olmuştur diyorum Şubat ayında.
4 yıl. Ne 4?
4 yıl olmuştur diyorum.
15.09.
Olmadı.
Biz Eylül'de mi sözlendik? Ayı tutturdu babam.
Hangi ay?
25 Şubat.
4. Tamam da ben 4 yıl olmuştur dedim.
Ama 4 yıl olmadı. Daha ben evleneli 2 yıl oldu ya.
Ama
Sen beni uzun zamandır gözden çıkarmışsın.
Vay be. Yani
Size hiçbir şey demiyorum.
tamam, ikimiz de iki eksi.
Beraber hala ya.
babam daha çok yaklaştı.
Ne
Aynen, babam
Yok, o puanı o
ya, ona da
yaklaştı.
alacak.
puan yok.
Senin bilmen gerekiyorken Eylül dedin.
O yaklaştı.
Aynen 2-1 şu an babam.
Tam doğru bilemedim. Nasıl 2-1 ya?
En azından ayı bilin dedim ben size. Şubat'ı bildi. Yani gittin Eylül dedin. Ekim'de zaten evlendik biz.
Çok tarih olduğu için ben karıştırıyorum.
Neyse. Videodan sonra görüşeceğiz sizde. Evet, geçiyoruz şimdi 5. soruya. Instagram'da ne kadar takipçim var şu an? Aha, yazıyorlar ha.
En yakın bilen kazanır.
Baksanıza.
En yakın bilen mi kazanır? Bir dakika. Şöyle diyeyim o zaman. Tamam.
Kaldırın.
59.700 yazmış ikisi de. Evet.
Vallahi ikisi de
Helal olsun size. Vallahi bildiniz.
Doğru mu?
Evet. Alkışlıyorum sizi. Geldik 6. sorumuza. Küçükken en çok sevdiğim çizgi film. Bilmen lazım. Bakma öyle. Baba sen de mi? Ya beni televizyonun başında hiç mi görmedin küçükken izlerken? <laughs> Kopya vermek yok.
ben hiçbir şey
Arkadakiler.
Ben nasıl bileceğim ki ama bunu?
söylemem.
Ama bilmen lazım. Ben sana söyledim bunu.
Nasıl söylediniz?
Sen küçükken hiç mi izlemedin dedim. Neyse kopya vermeyeyim.
Ben unuttum.
Sen bence hiç bilmiyordun da neyse sallayın bari.
Ben de...
En yakın kim bakalım kim bilecek.
Bunun en yakını nasıl çözebiliriz?
Yani eski çizgi filmleri aklınıza getirip yazın birini.
Atıp tutma var.
Ne?
Kopya mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Kim?
Hayır.
Yok. <laughs> Ben bulamadım.
Oo, siz okeyde yaptığınız gibi oradan soru cevap ne dedin sen?
Yok, ben yazmıyorum.
Hadi yazın bir tane.
Ben Şirinler diyorum.
Tamam, ben
Sen?
Tamam, ben puanı kaptım bağımı yazmadığına göre en yakın ben bildim.
yazmadım ben. Ben yazmadım.
Tom ve Jerry. Söylemiştim sana ama neyse. Kaç kaç oldu şu an? 2-1'di. Bilemedin ne? Şirinlere puan mı vereceğim sana?
Ha, evet.
Abi resmen adam kayırıyorsunuz ya.
2.
Hayır, ne alakası var?
Ben ağzımı açmıyorum.
7. soru.
Tamam.
Ayakkabı numaram. Yani bunun Erkan'ın kesin bilmesi lazım.
Hadi ya. Süresi süresi yok mu bunun?
Sen yazdın mı?
Yazdım tabii.
İnşallah doğrudur.
Ben de yazdım.
3, 2,
Niye kopya çekiyor?
1.
<laughs>
Babam doğru.
Kaç?
37.
3-1.
3-1. Olmuyor böyle hayatım.
Ben sonradan açılacağım şimdi.
Hadi inşallah 8. sorudayız.
Evet.
Geliyor, hazır mısınız? Boyum. Kaç?
Babama bak hemen <laughs> yazıyor ya.
Helal be. 3-1, bak geridesin, yetişmen lazım.
Bak bak, belki görüyorsun. Buradan görünmüyor.
<laughs>
Kahve var mı? Kahve getirin. Bu arada kahve içerdik.
Şu an mı ölçüyorsun enişte?
Kahve istiyorlar.
Evet.
Kaç?
1.78.
Ne 78'im? Senin boyun o kadardır.
Sen babam
1.68'im.
Babam
yapma ya.
10.
yalnız nokta atışı bildi var ya.
<laughs> Evet vallahi helal olsun baba, şu an zoomlayamıyorum kağıdını ama 4-1 öndesin.
4-1. Ben zoomlarım.
9. sorumuz geliyor. Bunu sormam beni bir miktar üstse de kilom. Kaç kiloyum? Şöyle bir bakın, sizce kaç gösteriyorum?
Yalnız ikisi de sana öyle tartıyormuş gibi bakıyor, farkında mısın?
Sanki tartıya çıkmışım da ona bakıyorlar gibi.
Evet evet.
Düşündüler, evet.
En çok yaklaşan kazanıyor.
Aynen. Babam yazdı.
Ben de yazdım.
3, 2, 1. Görelim. 56, 40, 47 mi baba? Ne 47'si? Ne 56'sı?
Kaç?
53.
Tamam ben daha yakınım.
En çok kim yaklaştı?
Ben
Eniştem yaklaştı.
4-2. 4-2 oldu.
geliyorum.
10. soru.
Evet.
İstanbul'da en sevdiğim mekan. Hadi bakalım. Yani bunu benim canım takipçilerim bile bilir. Bakalım siz bilebilecek misiniz? 3, 2,
Bir dakika. Niye?
ne?
<laughs> Nasıl niye ya?
Ne niye?
Hayır hayır. <laughs> Ya.
Ne neden?
Ne niye?
<laughs>
Ya bu sayılmazdı ama.
Neden?
Tamam.
Niye sayılmasın?
Tamam.
Çevir.
Ha.
Eminönü Galata. Tamam, doğru yazmış. Galata Kulesi. Evet, herkes bildi. Tebrik ediyorum sizi. Gelelim 11. soruya.
Kaç kaç? 4-3.
4-2 işte. 4-2. İkiniz de bildiniz bunu. Sen yükseğe çıkmaya çalışıyorsun ama.
Biz Galatasaray olarak zaten Fenerbahçe'de her zaman üstünlüğümüz vardı. Gene devam
Evet evet var,
Vay.
ediyor yani.
göndermeye bak.
Yalnız burada şu an 4 tane Galatasaraylı'nın içinde diyorsun baba.
Yok. Orada bir tane var Fener'de.
Orada bir tane daha var Fener'de bize.
O benim eserim. Devam et.
Doğru. Evet, Abdullah sonradan Fenerbahçe'ye döndüğü için unutmuşum.
<laughs>
11. soru geliyor. Kameram alındığında ilk çektiğim fotoğraf. Bunu bir önceki videomda hatta söylemiştim. Size ufak bir kopya vereyim. Videomu izlemediyseniz eğer. Konuşamadım şu an.
Ben çekiyorum genelde ama
Hayır, ilk kameram alındığı zaman hangi fotoğrafı çektim? Geçen gün beni çektiğim videoda anlattım.
ben de tamamım.
Kopya veriyor.
3.
Kopya veriyorsun.
Ama gerilerde baba, ne yapalım şimdi? 3, 2, 1. Manzara çiçek ne?
Ben bildim ya.
Ya size inanmıyorum. Siz benim bir videomu açıp izlesenize bir önceki videomu. Galata Kulesi'ni çektim dedim. Sen çektin hatta videomu. İlk makineyi elime alıp.
Tam manzara oluyor Galata Kulesi.
<laughs> Hayır.
Bu videolar niye izlenmiyor sonra?
Konuş Osman. Neyse. Ben bir şey demiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. 12. sorumuza geçiyoruz.
Daha var değil mi soru? Benim farkı kapatmam lazım.
20 soru. <laughs> Kaç kaç? 4-2'de kaldınız.
4-2.
Biz sayıyı unuttuk bence, ben onu ekleme yaparım.
Evet, sen ekranlarının şu köşelerine eklersin.
Sonra.
12. soru. En sevdiğim şehir. Babam yazıyor, sen hala düşün.
Trakya.
Trakya mı?
Ne yazdın? Bakayım oradan azıcık.
Tamam.
3, 2, 1. Trabzon değil. İstanbul. Baba, İstanbul. 4-3 oldu.
Ben köye taşınalım diyorum da o bırakmam diyor oradan diyor.
Evet Erkan. <laughs>
<laughs>
Z sevmiyoruz abi.
Ay oradan aklımda kalmış. 13. sorumuz. İlk seyahat ettiğim şehir. Tokat hariç ha. Tokat memleketim, orayı saymıyoruz.
Yazdı.
Hayır. Gezmek için, gezmek amaçlı. İlk nereye gittim? Nereye gitmiştim ben de unuttum. <laughs>
Tamam mı?
Nasıl unuttun?
Dur tamam değil ya ben.
Oo saysana 3 2 1 diye.
Yaz hadi. <laughs> 3, 2, 1 mi?
Torpil.
3'te nasıl yazacaksınız?
Torpil geçiyorsun.
Hayır ama nasıl bileceğiz ki onu? Dur bakayım.
İlk seyahat ettiğim şehir.
Duyamadım. <laughs> Ya o kendisi de bilmiyor ki bu nasıl bir soru ya.
Ya ben biliyorum hadi. Sizden cevap bekliyorum.
Ben yazdım.
Abin askerliği nerede yaptı?
Abimin askerliğini niye karıştırıyorsun şimdi?
<laughs> Belki oraya gitmişsindir.
O zamana kadar hiç mi seyahat etmedi?
Hayır ya.
<laughs>
Biz o zaman seyahate gitmedi daha.
Benim hiç mi akrabam yok şehir dışında?
Eh tamam buldum.
Ay kopya ver. <laughs> Baba inşallah doğru yazmışsındır. Değiştir.
O da kopyadan <laughs> değil.
Dur. O ne yazmış değil.
Ben iki seçenek yazdım.
Dur bakayım, çevir. Trabzon değil, Eskişehir. Evet. Neyse kopyadan bildiniz.
Ama burada bu bonus soruydu. Bunu sen söylediğin gibi oldu biraz.
Aynen, tamam bunu saymayalım. 4-3 devam ediyoruz. Bunu bakalım hanginiz bileceksiniz. 14. soru geliyor. İlk uçak yolculuğumda nereye gittim? İlk uçağa bindiğimde nereye gittim?
Yalnız babam soruyu daha tamamlamadan yazmaya başlıyor.
Çünkü ilk babamla bindim uçağa.
<laughs>
O yüzden bilmezse zaten kavga çıkar şu an. Beni ilk babacığım bindirmişti uçağa. Ne yazıyorsunuz?
Evet.
Ülkeyi mi? Komple dünya haritasını mı yazdın? 3, 2, 1. Evet doğru ikisi de. Trabzon bir de Rize yazmış altına.
Trabzon'da indiniz oradan Rize'ye gittiniz. <laughs>
Doğru, tebrikler.
Ben sağlamı alayım da sorunun cevabını.
15. sorumuz.
Evet.
Uçak yolculuğunu mu severim yoksa araba yolculuğunu mu? Uçak ya da araba yazmanız yeterli. 3, 2, 1. Uçak değil baba ya. Araba. Erkan bildi. Uzun yolları çok severim ben. Nasıl bilmezsin?
Evet.
4-4 oldunuz şu an, berabere gidiyor.
Şöyle bir oturalım.
Bence 4-4 değil de o kaçırdık biz onu.
Aynen.
Devam et, devam et.
<laughs> Göreceğiz videoda.
4-4 ya. Olur mu ben sayıyorum.
Daha fazla da olabilir, eksik de olabilir. Onu
Tamam Osman şöyle şu köşelerinizde sayıları ekler.
Ay tam yani tam. Şuralara bir yerlere eklesin.
tamam, eklenecek oralara.
<laughs>
Hazır mısınız?
Evet.
En sevdiğim çiçek. Babama bak ya maşallah.
Ben yok mu maşallah? Bana da maşallah. Ben de
İnşallah doğrudur. Hep sen alıyorsun zaten. Çevirin.
Papatya değil baba. Papatyam benim. <laughs> Kırmızı gül. Yani tabii ki bu soruyu senin bilmen daha doğru. Sen bilmesen kavga çıkardı.
Senin çocukluk çizgi filmini bilmem <laughs> normal.
Ama bilemedin zaten.
Evet, devam et.
17. sorumuz. Bunu herkes biliyor zaten. En sevdiğim içecek. Bak hemen yazıyorlar. Nasıl da belli acaba?
Allah Allah. Ne olabilir acaba?
Çevirelim.
Ben öndeyim değil mi şu an? Tam bitti bu oyun herhalde. Ben yendim.
Kola doğru cevap.
Bitmedi daha.
İkisi de doğru. 18. sorumuza geldik. En sevdiğim hayvan. Bir düşündüler.
Ben bile bilmiyorum.
Dur, bitirmedi babam. 3, 2, 1. Ben hayatımda kaç kere canlı gördüm acaba onu? Ya sana inanmıyorum. Ben kedileri hiç sevmem. Nefret ederim derim sana.
Eve alalım diyorsun ya.
Biz eve kedi mi alacaktık?
Ben köpek diyorum, sen kedi alalım diyorsun.
Tamam köpek. Ya ben kaç kere dedim eve kedi alalım diye. Kediyi sevemem bile ben.
Eve kedi alalım demedin mi sen?
Hayır, köpek eğer caiz olsa, beslemesi doğru olsa köpek alırdık dedim.
İyi bakalım ne diyorsun?
Hayır, babamın cevabı zaten tavşan yazmış ya. Gördünüz mü? <laughs> Hayatımda kaç kere tavşan gördüm acaba? Neyse, 19. soruya geçiyoruz. Köy hayatımı severim yoksa şehir hayatımı? <laughs> Bak bak biliyor ya, hemen göstermiyor babama, çeviriyor. Çevirelim.
Ben yendim.
<laughs> Şehir. Az önce kendisi dedi hatta taşınalım diyorum ama İstanbul'dan ayrılmıyor diye. Şu an bence önde gidiyorsun
Son soru.
Ne bence bitti zaten.
ama neyse. Son soru.
İki farklı öndeyim.
Son soru.
Kağıt kalmadı ki bende.
Oradan al arkasına yaz.
Tamam, son soru zaten.
Al baba.
Sende var mıydı?
Var var.
Bu soruyu sorup arkamı döneceğim ben size. Geliyor.
Ama detay da olacak. Açıktır, şey koyudur.
Geliyor. Hazır mısınız? Göz rengim ne? Gözlerim kapalı şu an. <laughs> Osman, yazdıklarını da sen söyle.
3, 2, 1. Gösterin.
Açayım mı?
Hayır, babam bekliyor hala bak.
Ya ben yazıyor olsaydım bitmişti çoktan.
Baba ne yazıyorsun baba? Açayım mı? Kahverengi.
Kahverengi, kahverengi.
İkisi de kahverengi. Sen niye iki kere kahverengi yazdın?
Birini anlamazsınız. <laughs> İlk defa yazmış.
Hayır, ikiniz de bilemediniz.
Ela.
Ama açık koyu olacak dediniz.
Ela mı?
Açık koyu olacak dedi.
Ela dedi, Ela dedi.
Ela dedi.
Ne elası ya?
Eksi puan.
Ne eksi var ya?
Ela dedi. Abi Ela dedin. Oraya kahverengi yazıp Ela demek ne?
Ne oğlum, bitti işte, yazdım ben.
Koyu kahverengi.
Yok, kurallara aykırı. Koyu kahverengi ama.
Bildik işte kahverengi.
Açık kahverengi kehribara yakındır.
Ay koyu ama Osman size detaylar.
Koyu kahverengi kahverengidir.
Size hiçbir şey demiyorum ya. Beni kim iyi tanıyor şu an? Ben şu an anlayamadım.
Bence göz rengini eniştemin bilmesi gerekiyordu ama.
Oğlum kahverengi yazdım. Ben ne diyeceğim baba, yanlış mı? Açık koyu nereden bakıyorum? Koyu
Ben
Ama dedik başında.
yani kime göre koyu, kime göre açık?
gözlerim kapalıydı az önce.
Bana göre çok açık
<laughs> Ne?
Yani bunu bilmemek için kör olmak falan lazım.
Tamam, ben yendim. Bitti.
Hayır, onu video sonunda biz bakacağız.
Onu göreceğiz.
Neye bakacaksınız ben bilmiyorum.
Şu an bilmiyoruz, emin değiliz. O karıştı yani.
Nasıldı baba?
Hiç karışmadı bence.
Sorular.
Bence sorular...
Yorumlarınızı alalım.
Sorular idare eder de biraz hazırlıksız tabii bir anda ne soracağını.
<laughs>
Aa tamam, size bir tane daha soru sorayım hadi.
He.
Yazmayın, bunu söyleyin.
Tamam hadi söyle.
Sırayla soracağım. Ama düşünürsünüz, o zaman olmaz, yazmanız lazım değil mi?
Tamam hadi.
Evet.
Evet, yazalım.
Yazın hadi. Hadi bakalım. Geliyor, hazır mısınız? Çok kolay bence, bilirsiniz yani.
Siz var ya harbi Galatasaraylısınız, şikecisiniz ya aile.
Ya geçeceğiz canım.
Ben birinci oldum hala diyorlar ki o karıştı diyorlar. Neyse, Fenerbahçeli olarak suskunluğum asaletimdendir diyorum.
Şu Fenerbahçe'yi de bir katmasan.
Devam edelim.
En son doğum gününüzde size ne aldım? Ben size hediye olarak ne aldım doğum gününüzde?
Bende illaki bir gömlek vardır yani, onu yazsam olur mu?
<laughs> Random atıyor.
Hayır. Hangisi varsa onu yazacaksın direkt.
En son doğum günümde mi?
Evet. 24 Temmuz 2020'de yani.
Tamam.
Sen de 22 Mayıs 2020'yi hatırla. Babam yazmaya başladı. Nasıl bilmiyorsun?
Siz var ya resmen durumu eşitlemek için sordunuz yani bunu.
Nasıl yani? <laughs> Hayır. <laughs> O soruyu soracaktık zaten de kağıda yazmayı unutmuşuz.
Evet, sonradan karışmış.
Ha ya.
Başka bir soru eklemiş.
Ha inandık ha.
Şey ya he.
Hadi.
Süre doluyor, evet babam yazmış.
Tabii baban da olunca süre oluyor. Ben bulmadım.
Az önce de sende bekledik ama.
Dur. Hatta açıklayayım böyle.
Öyle yok, bir tane yazacaksın.
Yok, açıklamasını yazdım.
Tamam. Çevirelim bakalım. Adidas ayakkabı doğru, tişört doğru. Sizi tebrik ediyorum.
Hatta şuraya beyaz Stan Smith de
Islık.
Yok, o kadara gerek yok, tamam.
yazabilirim yani.
Hadi biraz yorumlarınızı alayım sizden, nasıldı? Kim yendi sizce?
Kim kimin kazandığını düşünüyor.
Ben açık ara farkla kazandım yani.
Erkan kazandı. Yok, açık ara farklı onu geç. Öyle bir dünya yok da. <laughs> Erkan kazandı.
Babam Erkan kazandı diyor.
Yani bir anda video çekeceğiz, soru soracağım deyince biz de geldik.
Tamam, şimdi şöyle bir şey yapıyorum kapatmadan önce.
Tabii. Tamam.
Baba bana bir soru sor. Şu an aklına ilk gelen soruyu sor.
Haydi.
Çok
Sen sor işte, ben seni tanıyor muyum?
çok dolaylı oldu.
Beni çok iyi tanıyorsun.
Direkt dolaylı yoldan. Yani babamsın, canımsın.
Tamam, bir soru sor abi.
Zor olmasın lütfen.
Bir soru sor ablama. Bilecek mi bakalım, evet.
Bir soru soracağım ablana.
Evet.
Aydın Üniversitesi'nde okul nasıl gidiyor?
O nasıl bir soru baba? Kendinle alakalı soracaksın.
Yok yok yok. Nasıl gidiyor okul?
Güzel gidiyor.
Okul çok güzel gidiyor.
Evet.
Kendimle alakalı.
Evet.
Bir soru soracağım.
Yani seni ne kadar tanıyorum? Kendinle alakalı sor işte.
Ben sorayım, babam düşünsün.
Beni sen çok iyi tanıyorsun.
Babam yani soruyu sormuyor bile, düşün.
Hiç.
Sen sor bakalım.
Benim bu hayattaki en büyük pişmanlığım.
Onu burada söyleyemem.
Niye, ne alakası?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
En büyük pişmanlığın.
Ama bir şey söyleyecek, tutturabilecek mi? Ya o değilse?
Ben söylemiştim ama küçük yaşlarda bir şeyim vardı. Anlatmıştım sana.
Aha, kopya verdim. Hatırlatması için.
Ama en son zamanlarda
Son zamanlarda diyeceğim, ben sana bunun muhabbetini yapmıştım.
iyi de bir sürü var.
Bir sürü var.
Kaç tane pişmanlığım var enişte?
Şey değil mi kaza yaptığın an?
Evet.
Tamam bak biliyorum yani bir sürü var. Şu an şu zamanda olanı da söylerim mesela.
Bir
Bir yıl önceki.
Yok ama ben
sürü var derken şimdi bu adam sabıkalı mı yani? Bir sürü varmış gibi.
<laughs> Hayır canım.
hani şey özellikle şunu sordum çünkü bir kere muhabbetini yapmıştık.
Farklı lanse edilmesin.
Hani ben anlatmıştım yani benim bu hayattaki en büyük pişmanlığım o aileme çok büyük zarar vermiştim diye.
Arabayı kaçırmış babasından annesinden gizli.
Biliyorum biliyorum.
Kaza yapmış <laughs> biliyor. Hadi sen de sor baba. Kapatmadan.
Ben sordum daha ne sorayım?
Ne sordun? Aydın Üniversitesi nasıl gidiyor dedi.
Babam onu tanıdığını o kadar iyi biliyor ki. Hani tarih de olsa tarih bilir.
İşte. O zaman
Şeyi sor. Annemle evlilik yıl dönümünüzü ablama sor.
söylerim ki 10 Eylül.
Onu babam da bilmiyor.
Onu babam da biliyor.
<laughs> Babam da bilmiyor onu.
Ben biliyorum da ben biliyorum da 10 Eylül 1990.
Söyle bakayım. Tamam bak ben de biliyordum.
Ben biliyorum da
Abim doğmadan
Güzel.
o tür şeyleri kaçırmaz yani.
bir yıl önce. Hayır ben de biliyordum. Bak direkt 10 Eylül dedim zaten. Yılı da biliyorum.
Ama güzel soruydu. Güzel soruydu.
Çünkü abim doğmadan bir yıl önceydi.
Bir an sandım babam da bilmiyor.
Bak babam boşuna demiyor işte sen beni tanıyorsun diye.
Bizim evlilik tarihimiz
7 Ekim 2018.
Aferin.
Nişan tarihimiz 22 Nisan.
25
25 mi?
<laughs>
22 Nisan 2018. Az önce yüzüğe baktım bir de.
Bence kapat bu. Kötü yerlere gidiyorlar.
Söz tarihimiz 25
Kavga çıkıyor.
25 12
Şubat 2018. Bana ilk açıldığın tarihte 25 Aralık 2017.
Şubat mı?
Neyse bu gereksiz bilgi.
25 12 17 ne oluyor?
Şimdi
İlk bana açıldığın tarih. Yani babamın yanında bunu mu söyleyeyim sana?
Ha.
<laughs>
zaten vermeyecektim de dua etsin yani biraz uğraştıracaktık.
Ama uğraştırmadım baba, neden?
Uğraştırmadım. Rahmetli babasının şeyine yani.
Evet kolay aldın beni.
Yoksa
Sence?
Kolay aldım tabii.
yoksa
İki tane ev taşıdık. Anca aldık.
Vay.
<laughs> İki ev artı bir tane de kasa taşıdım yani.
Evlen hala.
En üst kattan en aşağıya. Ondan sonra asansörü de
Kasa iki evim
kim dedi sana çelik kasayı
açmadım zaten.
şeydi zaten.
taşı diye?
Babaannemin kasasını taşıdılar da.
Biri söyledi.
Taşınırken ondan bahsediyorlar şu an.
İki tane ev taşıdım. İki tane.
Bir şey soracağım babam da buradayken. Sen neden beni her akşam eve bıraktığın zaman kaçıyordun babamdan?
Bir türlü yakalayamadım. Yakalamak <laughs> bir türlü yakalayamadım.
Babam genelde hep kahvenin önünde oturuyor. Hep beni gördüğünde otobüsle mi geldin yoksa şeyle mi geldin, arkamla mı geldin demeye çalışıyordu da.
Ben kaçıyordum.
Kaçıyordu hep.
Çok da iyi beceriyordum bu işi. <laughs> Hiç yakalanmadım.
Neyse daha fazla uzatmayalım. Sizi de sıkmayalım arkadaşlar. Kanalıma...
Abone olmayı.
Hayır, siz geldiğiniz için ne oluyorsunuz? Konuklarım oluyorsunuz benim.
Evet.
He, abone olmayı da unutmasınlar ama.
Kanalıma konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum. Canım eşim ve canım babam.
Ve arkadaki şey dış ses.
İki kardeşim. <laughs> Kendilerini katması olmuyorlar.
Dış ses. <laughs>
Evet arkadaşlar, eğer siz de beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz çok keyif alarak çektik bence. Çok güzeldi. İnşallah siz de keyifle izlersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. El sallayalım. Ben buradayım.